Of neler duyuyorum. Oy ben nidem nasıl edem başım alıp nereye gidem kızım neyin ses kaydını almış bunlar?
Oğluşum basbayağı kaydetmiş işte. Kaydetmiş diyorum sana. Onur ve Lale hakkındaki bütün hain planlarımız şu anda Hülya'nın elinde.
Allah'ım dünyada ne kötü insanlar var gerçekten hayret ediyorum. Of yemin ediyorum insanın kötüsü var, kötünün de kötüsü var. Bizden daha kötüsü var. Şu anda idrak ediyorum. Böyle insanlık olmaz olsun. Ya Onur ve Lale'ye bu kayıtları ulaştıracak olurlarsa?
Hayır efendim. Ha, öyle bir şey olamaz. Ha, hayır. Öyle bir şey olmayacak. Yazıyorum buraya. Eğer öyle bir şey yaparsa var ya ben de onun foyasını ortaya çıkarırım o zaman. Onun kozları da benim elimde. Allah Allah.
<laughs> Yemin ediyorum gözünde şeytanı gördüm. Kendimizden tiksiniyorum ama bir o kadar da gurur duyuyorum. Aferin. Peki şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız oğluşum? Tabii ki planlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz yani. Ne diyorum ben sana? Yarın çok büyük bir gün. Yarın dananın kuyruğu kopacak.
İnşallah anamın kuyruğu kopmaz.
Kuyruğu niye
Kızım başarılı olamadık ki. Hiçbir şekilde başarılı olamadık. Ha.
Şş, çaktırma yavrum, çaktırma, zaptiyeler geliyor oğluşum. İyi Erol ol. Hadi hemen yavrum, hadi.
Kızım yemin ediyorum şizofreninin tezenesindeyim şu an resmen. Hangi Erol'um kızım ben de hatırlamıyorum. Haydi bu sefer Erol Evgin olayım bari. Haydi bakalım. <laughs> Allah'ım kimler gelmiş. Gel sen ne çektiğimi bir de bana sür. Nerede nasıl yaşarım gel de bana vur.
Ne diyorsun sen Erol ya?
Ne bileyim kızım içimden geldi duygusal ben de şu anda geldi. Adlandıramıyorum ki bir anda koptu geldi böyle geldi ne yapayım içimdekini dışa vurdum sana doğru vurdum.
İyi bir şey mi yapıyorsun, hakaret mi ediyorsun belli değil yani.
Aşk olsun sütlü Huriyem. Tabii ki de hakaret etmiyorum lütfen. Seni pohpohluyorum şişiriyorum.
Betül'cüğüm sende bir değişiklik mi var? Sen saçını boyatmış olabilir misin?
Hayır Şadi'cim, boyatmadım.
Olmadı ya. Oradan yürüyeyim demiştim ama olmadı.
Yürüme Şadi'cim. Sen bu aralar hiç yürüme. Sen yedek kulübesinde kal çünkü sen cezalısın.
<laughs> Yemin ediyorum liseli aşıklar gibi nasıl da didişiyorlar aralarında. Yemin ediyorum çifte kumrular aralarında. <laughs> Helal olsun be.
Bugün büyük gün çekirge.
Ah inşallah hocam, inşallah.
Bugün güneş savaşımızın üzerine doğacak ve zaferimizin üzerine batacak.
<laughs> Maşallah hocam, maşallah.
Şunu da unutma çekirge. Bu kalemunun dili kendi vücudu kadardır. Ancak bir pire kendisinin 100 katı yüksekliğine sıçrayabilir. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Yani üç aşağı beş yukarı evet burada bir teşbih var. Yalnız şöyle de söyleyebilirim. Kazın ayağı da öyle değil. Olabilir. Onu da bir not alalım.
Aldım, tamam. Artık daha fazla hezimet yok. Günün sonunda Sarıhan servetinin tek sahibi biz olacağız.
<laughs> Yemin ediyorum rahat rahat anıramıyorum. Ev sınırları içindeyiz çünkü. Toplum baskısı.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz siz burada sabah sabah Japon erimesi gibi?
Kız ne yapalım? De buyur gel soframızın hatırına bir otur bakalım. De gel hıh de gel bir iki lokma da sen al sofranın hatırına. Gel bakalım de gayrı. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırdır kaynanası, hayırdır?
Ay, hayırdır kızım, hayırdır. Şey var ya yavrum bugün, hani Lale'nin doğum günüsünün şeysi var ya, ondan hayırdır.
Var. Hayırdır yine de yani.
Ancak hazırlanırız diyorum işte, hazırlanalım anca Erol.
Yani
Erol Bey, peki size ne oluyor tam olarak?
kızım, gelinimizin, Lale'mizin doğum günü gelmiş. Belli bir yaşa erişmiş. Helal olsun be, vallahi nerelere gelmiş. Yemin ediyorum ömür geçiyor vallahi bilmeden. <laughs> Maşallah kocaman oldu kız.
Gerçekten çok doğru bir konuya parmak bastınız. Ömür geçiyor, bizler yetişkin insanlar oluyoruz, büyüyoruz. Ben de diyorum ki artık yetişkin kararlar almamızın vakti geldi. Ama sen zahmet etme, ben ikimiz adına da yetişkin kararlar aldım zaten.
Nasıl? Hangi? Bravo. Çok doğru kararlar. Şu anda görüyorum ki en doğru kararlar. Ben de alsaydım bu kararları alırdım. En doğru kararlar bu kararlar.
Hangi kararlara?
Bilemiyoruz.
Evet, yani bilmediğin konular hakkında neden acaba böyle hemen ben bir laf söylüyorum, hemen goy goylaşıyorsun? Ya ben bu numaraları yer miyim? Yemem yani.
<laughs> Şu anda yemediğiniz bir şey görüyorum. İlk defa yemediğin bir şey. <laughs> Yutmadın yani.
Bu yersiz ve yaşınıza yakışmayan kahkahanız eğer son bulduysa ben konuşmaya devam edeceğim ciddi ciddi.
Pardon, buyurun.
Ben ayrı eve çıkmak istiyorum.
Hangi ayrı eve? Bir dakika, hangi? Bizim evimizden başka olan bir eve mi? Ayrı derken bizim evimizden bambaşka bir eve mi? Hangi ayrı eve? Nereye kızım?
Neresini anlamadın tam olarak? Ayrı bir ev diyorum. Tabii ki bu evden başka bir eve. İçinde senin, benim ve baby girl'lerimizin olduğu bir ev.
Peki ya anacık? Anacık yok mu? Anacık yoksa hayat da yok. Hayat damarlarından biri kuru benim. Anam, hangi anam yok? Hayır, nasıl yok? Nerede yok? Niye yok?
Ya sen kaç yaşındasın şu anda ya? Bana yaşını söyler misin? Sen kaç yaşındasın şu anda? Ya insan birazcık büyür yani. Büyüme vaktin gelmedi mi Erol?
Yemin ediyorum bana yaşattığım bu travmadan sonra 12 yaşındayım şu anda. Benim anam nasıl yok kızım? Ben hep anamla yaşadım. Nerede yok? Niye yok?
Erol 30 yaşındasın. 30. Utan ya. Azıcık utan yani.
Of, keşke de böyle olmayaydı. Niye böyle oldu? Anam, anamsız yapamıyorum. Yemin ediyorum anam.
Sakın gözyaşlarının aktığını görmeyeyim sakın.
Hayır yok, hayır. Kızım ağlamak da neymiş? Hayır. Hayır, soğukkanlıyım ama anamdan ayrı yaşayamam. O kadar da değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.